Vallahi abi çok güzel oldu tatile gelmemiz ya. Gerçekten kafam çok ağrıyordu artık şehirde.
Aynen kardeşim ya. Biraz tatil yapalım, kafa dinleyelim gerçekten. Şehirde çok yorulduk. Şehrin işleri bitmek bilmiyor gerçekten ya. O kadar çok iş var ki şehri geliştirmek, maaşları ödemek, şehri düşünmek gerçekten kafam çok bunaldı artık. Bu tatili yapmamız iyi oldu kardeşim.
Aynen abi ya. Çocuklar da biraz dinlensin gerçekten. Okullar da kapandı. Gerçekten çocuklar da çok yoruldu abi. Neyse ben şurada biraz güneşleneyim bari. Çocuklar da kapının önünde oyun oynuyor. Oh, kafam rahat artık ya.
Aynen kardeşim ya. Gerçekten çok yorulduk şehirde. Her neyse biraz kafa dinlemek bizim de hakkımız.
Şimdi çok eğleneceğiz çocuklar. Vallahi tatil tatil diye geldi babamlar ama gerçekten ben çok sıkıldım ya. Biraz macera istiyorum.
Ne yapacağız ki? Yani bu şehirde ne yapılır? Kendi şehrimize macera yapamıyoruz. Burada mı yapacağız ya?
Aynen Arda. Ne yapacağız? Gerçekten çok üzülüyorum ya. Bakalım ne yapacağız? Çok sıkılıyorum. Umarım yapacak bir şeyler buluruz. Acaba gizli yerlere mi gitsek?
Yok yok kardeşim. Başımıza bir iş gelir sonra babamları uğraştırmayak. Buraya dinlenmeye geldiler. Adamları mahcup etmeyek.
Aynen. Asker bebek haklı. Onları mahcup etmeyek. Böyle eğlenek ama babamları da sinirlenmeyek. Başka bir şeyler deneyek.
Ya kardeşim bilmiyorum ki ya. Aklıma bir şey gelmiyor.
Durun durun. Ben buldum. Şimdi şu karşıda bir tane yaşlı bir adam var. Çok garip bir adam. Onun camlarını kıracağız. Babamlar kızabilir ama yapacak bir şey yok. Çok sıkıldım ve beni de çok sinir ediyordu o adam.
Ya bilmiyorum ki ya. Ya başımıza bir şey gelirse Arda abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gidelim yapalım. Çok eğlenceli olacak. <laughs>
Adamın evi burası. Olamaz. Kapıda. Böyle yavaş yavaş gireyim. Evet. Tamam. Adam orada mı? Böyle kapıdan bakayım. Olamaz, olamaz orada. Kaç, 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 kaç. Evin arka tarafına doğru geçeyim. Ön tarafta olduğumu görmesin. Böyle şu. Evet. Ulan pislik adam. Böyle camını kırarlar işte.
Olamaz, olamaz. Ulan ben size göstereceğim lan. Akşam görüşeceğiz.
<laughs> Çok eğlenceliydi ya. Adam gerçekten sinirden çıldırdı. Her neyse ya, ben de eve gideyim. Bunu herkese yapmalıyım. Çok eğlenceliydi gerçekten. Adam sinirden resmen fıttırdı ya. <laughs>
Fakirin çocukları burada olması lazım. Gidip onları kaçıracağım. Evet. Gel bakalım. <laughs> Bittiniz siz.
Olamaz. Zengin. Çocuklar yok abi. Sanırım kaçırılmışlar.
Hayır kardeşim, çocuklar yok. Emanet de onlar. Arda senin çocuğun. Polis bebek ve asker bebek ise Kerem komiserin çocukları. Bunlar emanetti. Ne yapacağız biz şimdi?
Vallahi bilmiyorum abi. Acaba birisi mi kaçırdı bunları? Olamaz. Olamaz. Abi aklımda çok güzel fikir var.
Ne fikir kardeşim? Çocukları nasıl bulacağız?
Abi örümcek adamı çağıracağız. O çocukları bulur. Umarım gelir bize yardım eder ya. Olamaz. Arda oğlum. <laughs> Örümcek adamı çağıracağız ve bize yardım edecek.
Tamam kardeşim. Gitsin bulsun gelsin ya. Olamaz ya. Biz ne yaptık ya? Neden çocuklara dikkat etmedik? Of of. Evet fakir. Merak etme kardeşim. Onu bulacağız. Venom çocukları kaçırmış. Onun mekanını biliyorum. Ben içeri bayıltıcı sprey atacağım. Ondan sonra çocukları çıkartıp getireceğim. Merak etme kardeşim. Her zaman size destek olacağım.
Vallahi sağ ol Spider-Man kardeşim ya. Gerçekten bize çok yardımcı oldun. Umarım çocukları sağ salim bulup gelirsin. Neyse. Ben içeri gidiyorum kardeşim. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Onları bulacağım. Sana söz veriyorum. Sağ salim getireceğim çocukları. Ben onun mekanını biliyorum zaten. Neyse görüşürüz. Evet. Çocukların yerini buldum. Çocuklar. İyi misiniz çocuklar? Size bir zarar geldi mi?
Örümcek adam abi, ne olur kurtar bizi buradan. Bu Venom pisliği bizi kaçırdı.
Evet abi, bizi kaçırdı. Ne olur kurtar bizi buradan.
Merak etmeyin çocuklar. Kurtaracağım. Nereye gitti Venom?
Tencere bulmaya gitti. Bizi yiyecek, pişirecek.
Evet abi, kurtar bizi buradan. Kaçır. <laughs>
Tamam çocuklar. Kaçıracağım sizi buradan. Evet çocuklar. Hadi gidelim. Bu Venom gelmeden kaçmamız lazım buradan. Hadi çocuklar. Gidelim. Evet. Artık gidebiliriz. Evet. Engel de... Ha? Olamaz. Çocuklar kaçmış. Ulan kim kaçırdı bunları? Ulan bittiniz lan siz. Bu sefer çok kötü geleceğim.